Şişli halkı, Şişli çocukları, her şeyin daha iyisine deyip gözyaşı döken başkan kim? Tencereniz kaynarken, maymununuz oynarken herkes yanınızdadır. Ama tencereniz kaynamadı mı o zaman gerçek dostlar yanımızdadır. Sizler de benim gerçek dostlarımsınız.
Meydanlara döküldük, sevdan ile yürüdük, güzel Şişlimiz için yalnız sana güvendik. Meydanlara döküldük, sevdan ile yürüdük, güzel Şişlimiz için yalnız sana güvendik. Mustafa Sarıgül, haydi yürü Sarıgül, oylarımız seninle, başkan sensin Sarıgül.
Gelsinler, görsünler, dostluğu görsünler, kardeşliği görsünler, barışı görsünler, sevgi selini görsünler.
Mustafa Sarıgül, haydi yürü Sarıgül, oylarımız seninle, tek umutsun Sarıgül.
Pazartesi günü akşam, pazartesi günü Şişli bambaşka bir Şişli olacak. Şişli Belediyesi bambaşka bir belediye olacak. Testiyi getirenlerle testiyi kıranlar artık aynı kademede tutulmayacaklar. Bu meydanda bulunan, bizi dinleyen bütün yurttaşlarımızla bizler birbirimize menfaat ağıyla bağlı değiliz. Bizler birbirimize merhamet ağıyla bağlıyız.
Senin ile tertemiz, sorun değil çözümler üretirsin Sarıgül. Bu güzel Şişlimiz senin ile tertemiz, sorun değil çözümler üretirsin Sarıgül. Mustafa.